Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü farımız şehir dışından geldi. Görmüş olduğunuz gibi şehir dışından gelen farımızı açıp far camı değişimi yapıp tekrar geldiği yere göndereceğiz. Yavaş. Farımız BMW 1.16 i'lerden. Farın kasası orijinal görmüş olduğunuz gibi sadece camı kırılmış. Farın yenisi çok pahalı olduğu için biz bunu cam değişimi yapacağız. Elimizde olan mevcut sıfır camı fara takacağız. Aracın orijinal farını kurtarmış olacağız. Tekrar geldiği yere Tokat'a göndereceğiz farımızı. Evet arkadaşlar, farımız tamamen bitti. Güzel bir şekilde camın da montajını yaptık. Düzgün bir işçilik. Kasada hiçbir kırılma, herhangi bir zarar görme, deforme olma yoktur. Farımız zaten güzel bir fardı. Sadece camında hasar vardı.
Yok, yok.
Bu şekilde sıfır bir far gibi oldu. Yakından çek. Bunu tekrar kargo yapıp geldiği adrese göndereceğiz.
Ayarlarsa
Kulağıma alır.